Hepinize merhaba dostlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda size çok iyi bir kampanya göstereceğim. Canlar, bu kampanya üzerinden haftalık 4 GB internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Canlar, bu kampanya çok iyi olduğundan dolayı sizlerden ricam dostlarım videomuzu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı kanala abone olup videoya like atarsanız dostlarım beni çok mutlu olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım şimdi hızlı şekilde videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım öncelikle ne yapıyorsunuz? Uygulama açıp sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım ilk ne yapıyorsunuz? Storyler kısmından sağ tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Puan kazan butonu var dostlarım. Hemen ona basıyorsunuz. Alttaki butondan hemen kazan butonuna basarak işleme devam ediyorsunuz. Şöyle bekleyelim dostlar açılmasını. Şimdi dostlarım burası açıldı. Görmüş olduğunuz gibi buradan görevler var. Burada görevleri tamamlıyorsunuz dostlarım. Puan toplayarak internet kazanıyorsunuz. Şimdi canlar buradan ben bir sürü görev tamamlamışım. Şu anda bir tanesini yapamamışım mesela dostlar. Alttaki butona basıyorsunuz dostlarım. Direkt diğer görevleri göster butona basıyorsunuz. Şu anda bir görevi yapamamışım dostlarım. Bu görevi yaptığım zaman direkt 50 puan alıyormuşum. Şimdi dostlarım aşağı doğru kaydırdığınız zaman yanımda puan nedir hakkında bilgi veriyor zaten sizlere. Puanlarımı nerede harcayabilirim butonu falan var. Buradan direkt bunları okuduğunuz zaman dostlarım direkt sizlere kampanya hakkında bilgi veriyor. Şimdi canlar biz ne yapacağız? Direkt geri geleceğiz. Hemen şöyle geri gelelim dostlar. Buradan dostlarım güncel ya da geçmiş kazanan tüm puanları görebiliyorsunuz. Buradan dostlarım geçmiş kısmına geldiğiniz zaman tamamlanmayan görevlerin hepsini görebiliyorsunuz dostlarım. Bunların hepsini yapıp direkt puanlarınızı topluyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra dostlarım ne yapacaksınız? Ana sayfaya döneceksiniz. Hemen Tobi'ye gelip işlemlerinizi yapıp devam edeceksiniz. Şimdi canlar hemen ana sayfaya dönelim. Şöyle Tobi'ye basalım dostlar, açılmasını bekleyelim. Dostlarım buraya kadar geldiyseniz eğer videoya like atıp kanala olursanız beni çok mutlu olursunuz. Şimdi dostlarım Tobi'nin tam yüklenmesini bekliyoruz. Şöyle bekleyelim canlar, açılacaktır. Asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi işlemlerimiz başlayacaktır zaten. Canlar, puan kazan kampanyasına baktığımız için bizlere hediye çarkı şansı veriyor. Buradan direkt gelip dostlarım hediye çarkını çeviriyorsun. Şöyle gelip hemen çarkımızı çevirelim. Şimdi dostlarım bekleyelim açılmasını. Bu kampanya çok güzel bir kampanya dostlar. Hem sizlere hediye çarkı şansı veriyor hem de öbür kısımdan dostlarım size internet veriyor. Bekleyelim canlar açılmasını. Şimdi dostlarım çarkımızı çevirdikten sonra ne yapacağız? Direkt Tobi'ye tekrardan döneceğiz. Buradan sizlere internette çıkabilir, dakikada çıkabilir. Herkesin şansına bağlı. Sizlere ilk önce hediye çarkı şansı veriyor. Ondan sonra dostlarım puanlarınızı nasıl kullanacaksınız? Şimdi dostlarım tekrardan Tobi'ye geliyorsunuz. Buraya gelip dostlarım puanlar yanımda yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yazıp yollayalım da canlar. Puanlar yanımda yazıp yollayalım şöyle. Şimdi dostlarım asla burayı kapatmıyorsunuz, bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım bizlere kampanya hakkında bilgi veriyor zaten. Şimdi bekleyelim canlar, bizlere tekrardan puan falan verecek dostlarım buradan. Şimdi dostlarım bizlere birkaç buton verecek buradan, bekleyelim şöyle canlar. Şimdi canlar gelen butonlardan ne yapıyorsunuz? Avantajlı butona basıyorsunuz. Şöyle basalım dostlar, bekleyelim şöyle. Şimdi dostlarım bu işlemi yaparak buradan da puan kazanacağız. Bu puanlar üzerinden internet alacağız. Şöyle bekleyelim canlar. Şimdi dostlarım buradan bizlere kampanya hakkında bilgi veriyor tekrardan. Dostlarım buradan ne yapacaksınız? Cüzdanım kısmına basıyorsunuz. Şimdi dostlarım butona bastıktan sonra sizlere link ya da bir kod yollayacak. Bu kod üzerinden ya da link üzerinden dostlarım direkt tıklıyorsunuz. Gelen kısımdan direkt internet alıp kullanıyorsunuz ya da puanlar sizlere verebilir dostlarım. Puanlarınızı öyle harcayıp direkt internet alabilirsiniz. Son kısma gelip dostlarım belki daha sonra butona basıyorsunuz ve işlemi buradan bitiriyorsunuz dostlarım. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere hem hediye çarkı üzerinden hem puanlar üzerinden internet kazandırdık dostlarım. Canlar puanlar kısmına gidip direkt tüm puanları topluyorsunuz dostlarım. Tüm görevleri yapıyorsunuz, oyunları oynuyorsunuz ve puanlarınızı alıyorsunuz dostlarım. Puanları topladıktan sonra dostlarım direkt internet alıp kullanabiliyorsunuz. Evet dostlarım, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.